Bizim evlerimiz yıkıldı, selde gitti. Devlet buraya bir imkan sundu. TOKİ geldi buraya. Evi giden herkese ev verdi. Yani evi giden herkesin evi var.
Yolda yakalanmış. Telefon ettim ettim alamadım. Kardeş aradı, komşular geldi.
Öğrenci var mı? Var dedim. Yüksek yerlere çıkın, çıkabiliyorsanız arka yoldan binayı terk edin dedi. Zabıta araçlarının sesini duymaya başladım ama korkunç böyle siren, bir panik hali ve sürekli sirenler çalıyor. Okulda an beyan suyun yükseldiğini ve katlara doğru çıktığını görüyoruz. Annem kanser hastası, 2 tane çocuğum var.
Bence Sultan teyzeyle başlatalım. Daha sonra Rukiye Hanım'a.
En son Secde Hanım bulabiliriz belki veya daha kısaltabiliriz. Değil bence yani onların kendi evlerinin görüntüsü.
Bence o sinirden gülüyordu anlattıkça.
Şu Rukiye Hanım'ın bir...
Evet.
Burası mıydı, emin misin?
Bir dakika. Bu değil.
Bir saniye, orası değil.
Görüyor musun? Az önceki görüntüyü açacağım.
Kurtarmaya
Bak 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 şu sahne.
Kaç tane çocuğun?
Arkadaşlarım, şimdi Kastamonu'da kadınlar için bir mücadele ediyoruz. Onların iyilik halini sağlamaya çalışıyoruz. Benim aklıma aslında şöyle bir fikir geldi. Orayla ilgili kadınların orada mağduriyet yaşamış, hayatını yeniden kurgulamak zorunda kalmış kadınlarla ilgili bir hikaye yaratabiliriz. Gidip onlarla görüşebiliriz.
Oradaki kadınlar da kendilerinin unutulmadığını
hissedebilir. Eğer Türkiye geneline vesaireye bilme imkanınız olsa bir mesaj da iletecektir. Çok güzel bir fikir bence. Onların yaşadığı zorlukları, verdikleri mücadeleyi, felaket sonrasında bilhassa hayata tutunma çabalarını bu anlamda bize yaymak, göstermek ve onlar adına da işte bir nebze katkı sağlamak adına böyle bir çalışma yaptık. Sel felaketi sonrasında birçok haber olmasına rağmen hikayelerinin konu edildiği bir projeye hiç yer verilmediğini fark ettik. Bilhassa kadınlarımızın verdiği mücadeleyi konu ettiğimiz bu çalışmada tabii ki felaket kadın, erkek, çocuk fark etmeksizin herkesi vuruyor, etkiliyor, o ayrı, ama kadınların hayatta kalma mücadelesi apayrı bir gerçeği ortaya çıkardı. Biz röportajlarımız sırasında bu kadınlarımızın gerek aileleri, gerek çocukları, gerek bütün halk için ne derece mücadele verdiklerinin hikayelerini tek tek dinlemiş olduk. Kurtarma çalışmaları sırasında yaptıkları fedakarlıkları, günlerce çocuklarını görmeden sadece yardım amaçlı, başka hiçbir şey düşünmeksizin sahada yer alan kadınlarımızın hikayelerini dinledik. Bir ekip kurduk. Bu konuda 7-8 arkadaş bir araya geldik. Teknik ekip olsun, senaryo olsun, bütün çekimler vesaire hepsi dernek üyelerimiz tarafından gerçekleştirildi. Herkes katkıda bulundu, bütün dernek üyeleri. Ancak bu ekip özel olarak Bozkurt ilçesine 3 defa gitti. Bu kadınlarımızla röportajlar yapıldı. Bu hikayemizde kızını kaybeden Sultan teyzemize, çocuklarını ve ailesini 2-3 gün görmeden sahadaki çalışmalara bilfiil katılan değerli öğretmenimiz Seçil Hanım'a, Perihan Hanım'a ev temizliklerine giderek zar zor ev sahibi olan ve felaket sırasında evini yitiren Perihan Hanım'ın hikayesine. Yine Rukiye teyzemiz var. İki engelli yaşlı komşusunu kurtarmak adına ölümü göze alan bu kişilere yer vermiş olmanın bir nebze mutluluğunu ama diğer yandan da hüznünü yaşıyoruz.